Henüz 18 yaşında ama milyonları var. Barcelona'nın genç süperstarı Lamine Yamal sadece sahadaki yeteneğiyle değil, yaşam tarzıyla da adından sıkça söz ettiriyor. Peki Yamal bu serveti neye harcıyor? Lüks arabalar mı? Dünya ünlü markalar mı? Jetler, malikaneler, partiler mi? Bu videoda Lamine Yamal'ın milyon eurolarla dolu gençliğini nasıl yaşadığını, parasını nasıl harcadığını ve bu yaşta nasıl büyük bir imparatorluk kurmaya başladığını birlikte göreceğiz. Ama önce şunu kabul etmeliyiz. Yamal bu serveti gerçekten hak ediyor. Bazı futbolcular vardır, genç yaşta parlar ama saman alevi gibi söner. Ama Lamine Yamal onlardan biri değil. O, oyuna girdiği ilk andan itibaren futbol dünyasının dilinden düşmeyen bir isim oldu. Barcelona altyapısından çıkıp A takıma yükseldiğinde henüz 15 yaşındaydı. Sadece Katalonya değil, tüm Avrupa onun ne kadar özel bir oyuncu olduğunu çok erken fark etti. Sol kanatta oynasa da gerektiğinde forvet, hatta oyun kurucu rolünü bile rahatlıkla üstlenebiliyor. Tekniği, soğukkanlılığı, karar mekanizması, bunlar onun yaşındaki çoğu oyuncuda olmayan şeyler. Ve şimdi Transfermarkt verilerine göre Yamal'ın piyasa değeri tam 200 milyon euro. Bu sadece genç oyuncular arasında değil, tüm dünyadaki profesyonel futbolcular arasında bir numara olmasını sağlıyor. Messi'nin, Mbappe'nin, Haaland'ın rekorlarıyla kıyaslanan bu piyasa değeri Yamal'ın ne kadar büyük bir yıldız olacağını şimdiden gösteriyor. Barcelona yönetimi onun etrafına yeni bir takım kurmak istiyor. Sadece kulübün değil, belki de ülkesinin umudu olarak görülüyor. İspanya milli takımı da bu cevheri çok iyi kullanmak istiyor. Yani sahada kazandığı her kuruş onun yeteneğinin ve potansiyelinin bir karşılığı. Ama şimdi geliyoruz en merak edilen soruya. Bu çocuk milyonlarını nasıl harcıyor? İlk bakışta sade biri gibi görünse de detaylara girdiğinizde Lamine Yamal'ın hayatında yüksek konfor, marka tutkusu ve özel seçimler olduğunu net şekilde görüyorsunuz. Mesela arabası. Henüz reşit olmadan önce bile arabalarla ilgilendiği biliniyordu. Şimdi ise tercihini oldukça havalı bir modelden yana kullandı. Cupra Formentor. Bu araç sadece sportif bir SUV değil, hem hız isteyenlere hem de gösteriş sevenlere hitap eden bir tasarımı var. İspanyol markası Cupra'nın en gözde modellerinden biri olan Formentor hem şehir içinde rahatlık sağlıyor hem de uzun yolculuklarda yüksek performans sunuyor. Yamal'ın bu aracı tercih etmesi sadece bir statü göstergesi değil, aynı zamanda stiline, yaşına ve karakterine uygun bir tercih. Ama karada konfor yetmez değil mi? Yamal bunu da düşünmüş. Henüz kendi özel jeti yok ama bu onun jetle seyahat etmediği anlamına gelmiyor.
Çünkü geçtiğimiz aylarda sadece tek bir yolculuk için 53 bin euro ödeyerek özel bir jet kiraladı. Bu da bize şunu gösteriyor. Yamal sahip olmak yerine deneyim satın almayı tercih ediyor. Anlık konfor, kısa ama özel yolculuklar. Bir nevi minimal lüks anlayışı. Yani parasını harcarken planlı davranıyor. Sürekli jetle uçmuyor ama gerektiğinde lüksü kaçırmıyor. Ayrıca seyahatleri sadece ulaşım için değil, aynı zamanda deneyim kazanmak, konforu yaşamak, ilham almak için de yapıyor. Peki Yamal sadece kendisine mi harcıyor? Hayır. Kazandığı ilk büyük paralarla yaptığı şey birçok kişinin gözünü dolduracak türden. Ailesine ev almak. Annesine bir ev, babasına bir ev ve büyük annesine de bir ev olmak üzere toplam 3 ev aldı. Bu evlerin her biri farklı bölgelerde. Her biri farklı yaşam stillerine göre dizayn edilmiş. Bazısı sessiz, doğa içinde, bazısı şehir merkezine yakın. Yamal ailesini sadece bir çatı altında toplamakla kalmıyor, onlara kendi alanlarını ve bağımsız konforlarını da sağlıyor. Bu yaşta bu kadar büyük bir paraya sahip olup da önce ailesini düşünen kaç genç vardır? İşte bu da onun karakterini gösteriyor. Sadece futboluyla değil, yaşam tarzıyla da örnek olmaya çalışıyor. Özellikle giyim konusunda oldukça seçici. Sıklıkla Gucci, Balenciaga, Off-White, Louis Vuitton gibi markaların parçalarını giydiği görülüyor. Sadece sahada değil, günlük hayatında da tarzı dikkat çekiyor. Ceketleri, ayakkabıları, gözlükleri, saatleri, her biri hem marka hem de sınırlı üretim ürünler. Bu da demek oluyor ki Yamal sadece sporcu kimliğiyle değil, ikon olma yolunda da ilerliyor. Bazı gençler gibi abartıya kaçmıyor ama kesinlikle sokakta görüp bu kim denmeyecek kadar dikkat çekici. Ve tabii ki gençliğin en özel anı 18. yaş günü. Lamine Yamal bu doğum gününü sıradan bir kutlamayla geçirmedi. 40 bin euro değerinde bir malikane kiraladı. Sadece bir gece için. Evet, yanlış duymadınız. Bu malikanede devasa bir havuz, ışıklı gece bahçeleri, özel hizmetliler, ses sistemi, DJ kabinleri ve tabii ki VIP güvenlik vardı. Yamal'ın partisine sadece futbolcu arkadaşları değil, influencer dünyasının ünlü isimleri de katıldı. Bunlardan biri de iShowSpeed. Dünyaca ünlü bu internet fenomeni Yamal'ın partisine katılarak adeta geceye damga vurdu. Sosyal medyada yayılan görüntüler milyonlarca kez izlendi. Bu partide Lamine Yamal'ın ne kadar popüler ve etkili biri olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Artık sadece futbol camiasında değil, internet dünyasında da ciddi bir etkisi var. Partide çekilen videolar, kıyafetleri, havuz başı kutlamaları hepsi günlerce konuşuldu.
Ama Yamal'ın yaşam tarzı sadece bir şehir hayatıyla sınırlı değil. Fırsat buldukça tatil yapmayı da çok seviyor. En sevdiği destinasyonlardan bazıları Brezilya ve İspanya'nın güney sahilleri. Bu yerlerde genellikle lüks yatlar kiralayarak denizin tadını çıkarıyor. Güneşlenmek, jet ski yapmak, arkadaşlarıyla eğlenmek. Yatla geçen bu tatiller onun için bir rahatlama, bir kaçış fırsatı. Özetle Lamine Yamal sadece topun peşinden koşan bir çocuk değil. O milyonları yöneten, geleceğini planlayan, hem kendine hem sevdiklerine değer veren ve lüksü de dengeli yaşayan biri. Daha 17'sinde böyleyse bir de 25'inde kim olacak hayal bile edemiyoruz. Belki bir gün kendi uçağı olacak, belki kendi giyim markasını çıkaracak ya da belki de dünyanın en iyi futbolcusu unvanını alacak. Ama ne olursa olsun biz biliyoruz ki Lamine Yamal milyonları kazanmayı da harcamayı da bilen o nadir genç yeteneklerden biri. Ve işte genç yaşında milyonlarını nasıl harcadığını gördük. Gerçekten inanılmaz değil mi? Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca ekrandaki diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Eminiz onlar da ilginizi çekecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.